Evet arkadaşlar, işte bir başka videoyla sizlerle tekrar beraberim. Diyeceksiniz ki bu sefer ne söyleyecek bu adam? Çünkü videolarımın çok birbirleriyle bağlantısı yok. Hep farklı şeyler anlatıyorum. Bu bazen iyi oluyor, bazen de tabii kötü oluyor aslında. İyi olan yanı hiç alakasız bir şekilde abi ararken seni buldum. İnan başka bir yerde bu bilgiye ulaşamazdım, teşekkür ederim diye mesajlarda alıyorum. Mesela bizi çeken şu anki Sony RX10'un Türkçe anlatımı yok. Bir tek ben çekmişim söylediklerine göre. Ben de bulamadım aldığımda. O yüzden çektim zaten. Onunla ilgili de çok mesaj almıştım. Evet, bugün arkadaşlar konumuz teknoloji. Teknoloji derken ne yapıyoruz? Dijital fotoğraf makinelerimizle, işte video kameralarımızla, işte yok GoPro'muzla, yok vıttırı zıttırımızla çektiğimiz hep bu dijital verileri bilgisayarlarda işleyerek işe yarar hale getiriyoruz. İşte biz fotoğraf çekiyoruz, dijital olarak çekiyoruz. Bilgisayarımıza atıyoruz. İşte monitör kalitemiz, işlemci kalitemiz, bilgisayar kalitemiz derken artık her şeyimiz dijital oldu. Bugün size bahsetmek istediğim arkadaş Mac Mini. Mac Mini biliyorsunuz Mac'in silikon işlemci, işte M1 teknolojisi falan filan diye şu anda hem iMac'e hem Mac Mini'ye uyguladığı, işte laptoplarına, MacBook Pro'larına falan uyguladığı müthiş bir teknoloji. Yani öyle mi bakacağız, yani ne oluyor anlatacağız şimdi size bir şeyler. Şimdi uzun zamandır ben hep Apple kullanıyordum işin başından beri, yaklaşık 13-14 senedir. Uzun zamandır bu Mac Mini'yi çok merak ediyordum. Çünkü hem bakar mısınız, hem eve götür iş yap, hem de getir hemen tak bilgisayarına, burada işine devam et falan, ya da dış çekimlere götürürken şu garibim iMac'in camı paramparça oldu. Hep dışarıdaki işlerde oldu. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Yani götür bilgisayarını, istediğin monitörü tak getir. Şimdi çok heves ettik. Bir tane Mac Mini aldık. Mac Mini 3 versiyonda çıktı arkadaşlar. 4 4 8, 8 8 16, 16 16 32 GB RAM'li modeli var. İşte 256, 512 ve 1 TB falan da yükseltilebilir SSD formatları var. Şimdi bu elimizdeki 8 8 16 RAM 512 SSD'li modeli. Şimdi neden bunu aldık? Neden bir alt modelini ya da bir üst modelini tercih etmedik? Şimdi o kadar çok video izledim ki bu konuyla ilgili. Ben bilsem de araştırırım, sorarım. Öyle bir huyum var. Arkadaşlar herkes bu 448 RAM işlemcisini ya geri götürmüş, ya memnun değil, ya bir bok atıyor, bir şey var yani, bir sıkıntı var piyasada. Ama 8816'dan kimse şikayetçi değil. Herkes çok memnun. O bize yeterli geleceğini düşünerekten bir üst versiyonuna da girmedik. Şu anda güncel fiyatı bunun da sadece bu şekilde 16.900 öyle bir şey olması lazım. Şimdi <clears throat> Mac Mini bir heyecanla aldık.
Ekran arıyoruz çünkü buna maalesef herhangi bir hani kendinde bir ekran vesaire bir şey yok. Laptop değil bu. Mecburen bir monitör bağlamak zorunda kaldık. Monitörlere bakıyorum. Şimdi ben uzun yıllarda hep iMac, işte Cinema Display falan kullandığım için arkadaş algı o kadar yukarı çıkmış ki hiçbir monitörü beğenmiyorum. Yani monitörü beğensem ses sistemi yok. Üstünde kamera sistemi yok. Şimdi şu görmüş olduğunuz Cinema Display'de bir ses sistemi var. Buradan açıyoruz. İçeride biz çekim yapıyoruz. Yani bongır bongır ses geliyor. Adam üzerine inanılmaz kamera koymuş. Şu mikrofon gibi stüdyo kalitesinde ses kayıt yapabileceğiniz iğne deliği gibi bir mikrofon koymuş. Yapmış yani. Ben dedim bir sinema display alayım. Şöyle temiz ikinci el bir şey. Hop Antalya'da buldum. Gittim aldım. Hiç ikiletmedim. Ama işte bazı şeyleri yaparken bak. Bak abi bak. Aldık. Ben bu display'i eskiden MacBook Pro'mda kullanıyordum. MacBook Pro'da şu şarj ünitesi. Bu da Cinema Display görüntü şeyi organı. Çat diye görüntü geliyor. Sonra işte biraz eskidi diye, işte LCD'nin camı kırıldı diye falan filan sattım onu. Bir arkadaşa sattım. Ben de işte Mac mini aldım ve tertemiz bir Cinema Display aldım. Aldım ama bağlayamadım. Yok yani Mac Mini'deki çıkış, monitör çıkışı bir HDMI ya da Type-C olmak zorunda. HDMI'yi 4K'ya kadar, Type-C çıkışlarını 6 ya da 8K'ya kadar destekleyen süper de bir şeyi var. Çözünürlüğü falan var ama maalesef aldığım Cinema Display buna uygun değilmiş. Cinema Display yeni display'in bir eski, yeni display'ler Thunderbolt'tan direkt Type-C olarak çalışıyor. Bir eski versiyon bu ama bu en yeni versiyon. Böyle kaldık. 2-3 gün boyunca araştırıyorum, kablolar arıyorum, bilmem ne yapıyorum. Alıyorum, geliyorum, yok. Değiştiriyorum, bu olur abi diyorlar. Alıyorum, geliyorum, yok. İşte neymiş, çıkışta güç kaynağı lazımmış, bilmem neymiş falanmış filanmış. O kadar böyle 3 günde lanet olsun dedim ya. Ben bunu nereden aldım? Şu Cinema Display'i sıfır dükkandan almış olsaydım kesin götürmüştüm. Kesin ya, götürüp geri vermiştim. İşte paramın üstünü ciklet olarak verin falan deyip çıkmıştım yani. Öyle bir pozisyona geldim. Sonra gittim Apple'a, yani Apple biliyordur bu iş dedim. Apple dedi ki, ben de dedi şöyle bir şey var ama bu dedi kutunun arkasında da gerçekten Cinema Display'de kırmızı çarpı var. Olmaz diyor yani bu display'e. Çünkü bu Thunderbolt, bu da Thunderbolt ama Cinema Display'deki Thunderbolt değil. Ekran resmi var. Ne yapacağız? Olmaz. İşte sen yurt dışından şunu getireceksin veya bunu getireceğiz. Ne kadar o? İşte 500 euro bu, 400 dolar şu falan. Bana ara konvertör şey yapıyorlar. Benim beynim yandı yani. Bir tane kabloya vereceğim o parayı.
Sonra dedim ki ben bunu ikinci ekranı olarak kullanayım madem. Çünkü aldığım arkadaş iMac'ini ikinci ekran olarak bağlamış. Buna da dedim bir HDMI normal ekran bağlayayım. Yapacak bir şey yok artık. Sonra aradığım arkadaş dedi ki ya dedi Type-C'den bağlanır o. Yok dedim abi bağlanmıyor. Gittim ben Apple'a sordum. Bağlanmıyor dediler. Abi dediler bana da öyle dediler. Adamların tezgahı başka dedi yani bana da öyle dediler. Nasıl yani? Sen dedi ekranla Mac Mini'yi al gel. Bende dedi o ara aparat var. İyi. Gittim abi. Şunu şuna taktık. Bu Apple'ın götünü yırtıp olmaz dediği konvertera taktık. Bunu da şuradaki Type-C çıkışına taktık. Ben diyorum ki olmayacak yani. Yani tamam seni kırmadık geldik ama boşa yorulduk. Çat görüntü geldi ekrana. Ve bunun üstünde %100 Cinema Display çarpı yazıyor. Thunderbolt yeni sisteme yeşil vermiş. Yani bunu olmaz diyor ama bu oluyor. Ve ben 3 gün uyku uyuyamadım. Lanet ettim. Niye aldım bundan bunu diye yani birbirine. Keşke direkt bir iMac alsaydım dedim. Falan. Ve oldu. Sonra çalışmaya başladım üstünde. İnanılmaz hızlı. Photoshop'ta mesela bizim iMac böyle 50-60 tane RAW fotoğraf atınca böyle bat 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 böyle birkaç saniyede bir açıyor tanesini. Bu çat hepsini birden açıyor. 6K'ları 4K'ları oynatıyor. YouTube'dan yani istediğim kadar kasmaya çalıştım. Kasamadım. Mesela işte iMac fan açar. Laptop fan açar. Antalya sıcağına dayanamıyor bilgisayarlar. Kafayı yiyor. Bu fan bile açmadı daha. Stüdyoda çok ağır böyle hızlı kullanmama rağmen. Şimdi ilk videomu da bu çektiğim videoyu editleyeceğim. Edit hızına bakacağım. Yani nasıl olacak, ne olacak vesaire. İşte dezavantaj olarak içine crack bir program indiremiyorsunuz. Photoshop'a falan orijinal almak <laughs> zorunda kaldık. Öyle bir handikapı var. Onun dışında şu anda performans olarak çok memnunum. Ama baştan bir bana kan kusturdu. Yine de Windows'a bulaşmayacağım. 22 bin lira para verdim. Çocuğa oyun oynasın diye Windows aldım. Grafik şeylerine bir giriyorsun. Yani editte, render'da, şunda bunda pat. Bir de RTX yani ana ekran kartı falan. Yok. Ekran monitöre bakıyorsun. Yani bundan fazla sonrası bana haz vermiyor. Ben mutlu olamadım o kasada da. Ama şimdi herhalde galiba sanırsam ki oyuncağımızı bulduk. Şimdi büyük bir hızla çalışıyoruz, editlerimizi yapıyoruz vesaire ediyoruz falan. Süper şeyler yapmaya devam edeceğiz. Kullandıkça da bakalım yaz sıcakları Antalya'da şöyle bir havalar kızışsın, bir 100 dereceye falan çıksın. Ortamda şöyle bir nasıl çalışıyor. Hiç fan açmıyor diyorlar, bilmem ne diyorlar falan böyle. Bayağı şeyi de övüyorlar yani o yönünde. Şimdi bakalım neler olacak. Sorunuz vesaire olursa da yanıtlamaya çalışacağım. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Mac Mini, Mac Mini, Mac Mini elma. Isırılmış elma alın arkadaşlar. Isırılmış elmayı görünce hiç korkmayın.